Bu Nazilli'den Abdullah abinin makinesi. Hızla çalıştırıyor. Yer döşemesinde sandviç panel kullanıyoruz saç arasında. Böylelikle yalıtımı sağlıyoruz. Ama iskelet çıktı. Yarına kadar çevrilmesi yapacak. Öbür günde motorlar ve ısıtıcılar takılacak. Çok bir şey kalmadı aslında. Böyle göründüğüne bakmayın. Yarına ikinci bir video ile karşınızda olacağım. Evet, bakın bizim işçiler çalışıyorlar şu anda. Ee, farkındaysanız aşağıya birkaç saç döşendi. Daha önceki videoyu da gördüyseniz üstüne sandviç panel konuldu. Onun üzerine tekrar saç konuluyor. Yani sandviç paneli görmeyeceksiniz hiçbir zaman ama altta sıkı bir yalıtımı var malzeme olarak. Evet, alt şase tamamen kapandı. Sandviç panel artık hiçbir şekilde görünmüyor. Kaynakları yapılıyor. Zaten makinenin en çok vakit alan kısmı alt şase ile iskeleti. Alt şase bittikten sonra bundan sonrası birdenbire bitecek. Şimdi bu büyük bir makine. O yüzden makine şeye girmiyor. İçeriye, tesisin içerisine sığmıyor. Dışarıda yapıyoruz. Tesisten farkındaysanız yüksek. Yerleri, şey, ayakları tekerlekli. Mümkün değil buranın içerisine girsin. Kendi başına bir oda zaten. Şimdi en baştan itibaren anlatmak gerekirse ne yapıyoruz? Önce profili çıkıyoruz. İskeletini kuruyoruz. Alta e, zemini hazırlamak zaman alıyor. Çünkü yalıtımını yapmak çok önemli. Zeminden çok enerji kaybediyor makineler. E, ondan sonra ne yapıyoruz? Geldik. Makine bu hale geldikten sonra şimdi motorlar ve ısıtıcılar bölümüne geçiyoruz. Gösterelim. Gördüğünüz gibi içerisine motorları ve ısıtıcıları takıldı. Şimdi sensörleri takılacak. Isı sensörleri ve nem sensörleri var. Şöyle makine de kendi içerisinde bir havalandırma düzeneği var farkındaysanız. Ee, saptırmaları, rüzgar saptırmaları var. Hani şey Veli Usta'ya sanayinin içerisinde komşusu Veli Usta'ya yaptırmak isteyenlere duyurulur. <laughs> Makine böyle yapılıyor. Ondan sonra ısıtıcılarını, nem sensörlerini takıyoruz. İşte Veli Usta'nın yapamayacağı noktaya geliyoruz. Beynini hazırlıyoruz. Bir beyni var.
Gelin devam edelim. Beyni takıldıktan sonra makineyi makyajlamaya alıyoruz. Makyajlanan makine bütün yalıtımı bitiyor tabii. Şuralarda falan bütün bu köpükler falan temizleniyor. Makyajı bitiyor. Ondan sonra ağır düğün makyajı. Tabii ki gelin veriyoruz biz bizim makineleri. Böyle ağır bir gelin makyajı şey yapıyor. Bu da bizim amele çalışıyor. Amele! Ne haber? Bir merhaba de. Vay, bizim amele İngilizce parçalıyor vallahi. Hiçbir yerde yok, sizin Veli Ustanız parçalayabiliyor mu? Evet, giydirme de başladı. Birazdan giydirmesi biter. Son makyajlarına gelinir artık. Bunlar da makyaj, makyözlerimiz. Bayağı bir meşakkatli bir iş. İsmail çok güzel yaptın. Ellerine sağlık. Eyüp abin de kenarlarını geçince muhteşem olacak.